Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük vlog çekmek istedim. Aslında bugün neler yapacağımı size göstereceğim. Bugün çok önemli bir maç var aslında. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Limon FC'nin maçı var. Onu da beraber izlemek istiyorum sizinle. Onun dışında bubble tea yapacağız bugün. Bunu hiç hayatımda yapmamıştım. İlk defa beraber yapacağız. Dip boyam geldi. Saçımı boyayacağım. Onu da size göstereceğim. O zaman geçelim videoya. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup beni beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çünkü aşağıda gördüğünüz gibi birçoğunuz videomu izliyor ama abone değil. Lütfen, bu kadar emek veriyorum. Bana abone olun. Takip edin. Geçelim videoya. Evet, çıktım şimdi markete gidiyorum. Şimdi topraklı bir yol var bizim burada. Oradan geçiyorum. Hava burada çok sıcak. Bugün 42 dereceye kadar çıkmıştı. Şu an nasıl inan hiç bilmiyorum. Ama Kıbrıs'a tatile gelmek isteyenler, cidden hava çok sıcak. Bence Türkiye'de daha serin yerlere gidebilirsiniz. Bu sefer gerçekten bu sıcaklıkta denize bile girseniz vücudunuz su toplayacaktır. O yüzden güneş kreminizi de sürmeden dışarı çıkmayın derim. Şimdi ben markete gidiyorum, dediğim gibi saçıma boya almam gerekiyor. O zaman marketten sonra görüşürüz. Evet, ben evime geldim. Aslında geleli bir yarım saat falan oldu ama elektrikler kesikti ve asansör falan da çalışmıyordu. Malum ben de 3. katta oturduğum için ilk başladım onu çıkayım. Eve geldiğimde de yemin ederim ortalık kaynıyordu resmen. Onun için birazcık bekledim, duş falan aldım, üzerimi değiştirdim. Şimdi elektrik geldi çok şükür. Size bubble tea yapmayı deneyeceğim. Malzemelerimi hazırlayıp geliyorum. Şimdi gerekli malzemeleri ben ayarladım. Bir tencerenin içine 3 kaşık nişasta koyuyorum. 1 su bardağı su koyacağım. 3 kaşık da şeker koyuyorum. Bunları yaptıktan sonra geliyorum. Ben bunun altını yaktım. Dediğim gibi 3 kaşık nişasta koydum. 3 kaşık şeker, 1 çay fincanı su koydum. Bunu iyice karıştırıyorum. Tarifte diyor ki hamur kıvamında olana kadar. Bu hamur kıvamında olduğu için ben bunu buraya koydum. Şunu sıyıralım. Bu gördüğünüz gibi böyle hamur kıvamında. Buna şimdi bir kaşık Kakao ekledim. Böyle. Ve 5 kaşık da nişasta diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Sonrasında bunu yoğurmanız gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi yoğurdukça hamur böyle katılaştı. Şimdi ben bunu böyle küçük küçük alacağım. Şöyle şöyle yuvarlayacağım, koyacağım. Ondan sonra yuvarladıklarımı da nişastalayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi ben bunları yuvarladım. Yuvarladıktan sonra birazcık nişasta koydum. Koyduktan sonra böyle böyle yuvarlıyorum. Bunlar böyle şu an hazır. Kahvemi yaptım. Bu güzel sunset manzaramın karşısında bu kahvemi içeceğim. Kahvem hazır bu arada. Mr. Brown'un kahvesi. Ondan koydum. Şimdi bunun tadına bakmak istiyorum. Ondan sonrasında artık karnım çok acıktı. Bir şeyler yemem lazım. Birazdan geliyorum. Şimdi saçımı boyayacağım. Kullandığım rengi size göstereyim. Dediğim gibi ben daha önceden de söylediydim. Garnier kullanıyorum. Şu rengini kullanıyorum. 9.13 yani küllü sarı oluyor. Sadece diplerime uygulayacağım. Çünkü uçlarına uygulamama gerek yok. Sadece diplerine vuracağım. O yüzden şimdi boyamı hazırlayacağım. Benim daha önceki saçımın rengi aslında siyahtı. Çok sene siyah kullandım. Ondan önce de her rengi zaten boyuyordum. Yani içimde hiçbir renk kalmadı aslında. Siyahtan çok sıkıldıydım. Çünkü artık sürekli sürekli denize gittiğimde buralarım her yerim siyah olmaya başladı. Yatıyorum, saçım hafif nemliyse yastık kılıfıma kadar her yer siyah. Özellikle de yeni vurduysanız boyayı bir hafta boyunca sürekli akıyor. Şimdi bir de havalar da artık tamamen sıcak oldu. Her terlediğinizde enseniz falan hep siyah olacak. O yüzden kırmızı, siyah gibi tonlar sürekli akan boyalar. Ama siyahın güzel yanı nedir? Saçı birazcık böyle besliyor. Canlı gösteriyor. Gerçekten parlak gösteriyor. Bunu çok seviyorum. Ama ben de artık sıkıldım siyahtan. O yüzden bu rengi çok istiyordum yapmak. Bu rengi yaptıktan sonra da çok beğendim. O yüzden bir süredir bu renkliyim. Şimdi içinde bir tane böyle boyamız var. Onu şöyle bir kaba boşaltıyoruz.
Boyamızı boşalttıktan sonra içinde bir tane oksijen çıktı. Oksijen tam bilmiyorum nedir ama bunu çalkaladıktan sonra şimdi böyle içine döküyoruz. Sonrasında karıştırıyoruz. Siz neler yapıyorsunuz anlatın bakalım. Bir yorumlara yazın. Bir konuşun. Bazen bana çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Okudukça mutlu oluyorum. Görmüyorum zannetmeyin. Elimden geldiğince cevap vermeye de çalışıyorum. Hoşuma gidiyor bana yorum yaptığınızda. İyi yorumlar çok mutlu ediyor beni. Böyle düşünüp de gerçekten yazan insanlar beni çok mutlu ediyor. O yüzden yorum yapmanız benim için önemli. Şimdi bunu böyle iyice karıştırdım. Karıştırdıktan sonra şurada diplerime uygulayacağım. Küpelerimizi çıkaralım. Tokalarımızı çıkaralım. Normalde saçlarımı siyah boyadığımda şu köşelere falan hep krem sürüyordum. Çünkü izi kalıyordu. Şimdi öyle bir problemim de yok. Yıkanınca hemen zaten buradaki boyalar falan gidiyor. Açık renk olduğu için. Şimdi tarağımızı aldık. Ben ilk bu şekilde şuralardan böyle boyuyorum. Sonra diğer tarafa geçtim. Bu arada bir şey unuttum. Eldiveni takmayı unuttum. Sonrasında bu ortasını ayırdıktan sonra şuralara böyle minik minik, çok ileri götürmeden vuruyorum. Evet, saçımı yıkadım, geldim. Diplerim bu renk oldu. Tam istediğim gibi. Size zaten göstermiştim boyanın rengini. Siz de isterseniz bu renk olmasını diplerinizin o rengi vurabilirsiniz. Öğlen saatinde size söylediydim. Bugün akşam Limon FC'nin maçı var. Şimdi yaklaşık bir 5 dakika falan kaldı maçın başlamasına. Elimden geldiğince size yansıtacağım, göreceksiniz. Maçtan sonra görüşmek üzere.
We go again. It's
Bu da bizim şeydir. Maçta sessizce böyle kitlenme durumu. <laughs> Ben çok kitleniyorum.
Bir açılması lazım abi biraz.
Çok kitleniyorum ben.
Says
Bu adam güzel atak yapıyor 1v1'de ya.
Hızlı koşuyor.
power, another good save.
Abi ya müthiş ya.
Hadi be.
Hadi.
Şimdi buradan bir yardır be.
Demir.
Nasıl koşuyor oğlum o?
Hızlı koşuyor.
Good work from Gutian.
Güzel pas. Çalım. Gol.
Gol!
Gol.
Gol!
Gol.
Helal! Ya bu ya!
İşte bu beyler be.
Bu ya!
İşte bu.
5 dakika oynamadık zaten ya.
Hadi oğlum bir gol be. Hazır be.
Güzel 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 seri.
It's been a little bit more open, but both sides have
Abi niye?
Hadi be. Vur.
job and there one.
Gol!
Bu kadar ya.
Bu ya!
Hadi be. İşte bu.
Bu ya!
İşte bu ya.
See.
Ay.
O, gol!
Hadi oğlum be.
Gol!
Da abi yani ben anlamadım ki maçın 6-7 dakikası neredeyse durdu. 3 tane sarı kart yedik. Bir iki dakika, bir iki dakika, bir iki dakika. Yani maç yürüyemedi yani. Hep bir durdu, hep bir durdu. Ne adam spiker bile diyor ki ne oluyor biz anlamıyoruz diyor. Ben şu şekilde yorum yapıyorum. Böyle bir organizasyonda gerçekten Limon FC'nin buraya kadar gelebilmesi hem sizin motivasyonunuz, bak sizin verdiğiniz motivasyonla bizim kendi içimizdeki dengelerimizle bir sürü tatava atlatmamıza rağmen bu aşamaya gelmeleri çok şaşırtıcı. Bundan gurur duyun. Bu motivasyonu düşürüp de böyle ah vah bilmem ne vah vah demek yerine bu başarıyı alkışlamak lazım. Gerçekten öyle hissediyorum. Yürü aklım!
Maç şimdi bitti. Size zaten gösterdim birazcık oradaki dümenciliği. Biraz canımız sıkıldı. Çünkü hakem resmen diğer karşı tarafı tuttu. Bu yüzden birazcık bizim izlerken canımız sıkıldı ama artık yapacak bir şey yok. Bugün böyle geçti. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Çünkü ben video çekerken çok keyif alıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.